Evet arkadaşlar. Bugün Kastamonumuzun tanıtım günlerine geldik. Maltepe sahilde. Bu şekilde güzel. Şöyle yiyecek bölümü. Böyle devasa bir çadır var. Bir tane de burada. Evet. Şöyle güzel. Maltepe'deki dört minareli cami. Tabii. Evet. Standlar bu şekilde. Oh, oh, oh. Şöyle tereyağlar görüyorsunuz. Peynir çeşitleri. Bakın İhsan Gazi. İhsan Gazi benim memleket. Memlekete taşınırsam İhsan Gazi'ye yerleşeceğim.
Baba şu bal mı?
Onlar reçel çeşitleri kızım.
Ha ışık.
Bunlar gül reçeli galiba. Böyle. Evet.
Abime bir helva tattırır mısın?
Böyle.
Helva.
Gel Nisa. Balcı baba. Bunlar da bal çeşitleri. Şu şekilde. Burada yine peynir,
yüz lira mı?
Peynir, tereyağı.
Pastırma sucuk.
Oo, tabii. Kayseri'nin pastırması meşhur derler ama Kastamonu'nun pastırması daha da meşhurdur yani. Evet. Karakovan balları, süzme ballar. Her çeşit balımız var. Maşallah. Aluç. Kastamonular bilir. Kilo yirmi beş. Şu şekilde bakın. Bunların hepsi doğal ürünler arkadaşlar. Böyle standlar. Evet. Cevizli sucuklar, dolmalar, zeytinler.
Helvalar.
Ne ararsanız var. Kavurma, tereyağlar. Yani kahvaltılık olarak, değil mi Nisa?
Kestane.
Kahvaltılık olarak her şey var. Bir girdiğiniz zaman
Kahvaltıda. Hepsini yersen doyar.
kahvaltılıklarınızı komple buradan çekebilirsiniz.
Karadut.
Oo, bu neymiş?
Hoş geldiniz. Buyurun ikram edelim karadut özü.
Merhaba. Tamam. Bakın biz size YouTube YouTube sayfamıza atacağız.
Afiyet olsun.
Ha. Ha.
Size de şöyle ikram edelim.
Tamam. Alayım ben.
Karadut özümüz kansızlığa, damar hastalıklarına, halsizliğe, ateşe, öksürüğe, evet, öksürüğe, sindirim sistemine, saç diş e, hassasiyetine, kan basıncına, uykusuzluğa her şeye iyi gelir.
Ay buraya attım ama. Evet.
Üstelik bu e, karadut özü doktorların keçi boynuzundan sonra en çok önerdiğidir.
Şöyle. Aynen doğru.
Kızılcık özümüz var, lavanta özümüz var, yaban mersin özümüz var.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
üç yıl süreyle toprak altında bekletilmiş enginar, alıç, elma sirkelerimiz var.
Fiyatları zaten yazıyor burada. Şişesi yetmiş lira. Değil mi?
Evet.
Kızılcık gözünün kırk liraymış. Yani tavsiye ederiz.
Yeni süt reçellerimiz geldi.
Evet, süt reçelleri görüyorsunuz. Tamam, kolay gelsin.
Teşekkürler. Şöyle çam kozalaklarımız da var.
Ayağımda gösterelim. Belki ilgisi olanlar görür. Tamam, teşekkürler.
İsa nasıl buldun? He?
Değişik.
Güzel değil mi? Oo, pastırmalar, sucuklar. Bakın. Şu pastırmaların güzelliklerine bakın arkadaşlar.
Taşköprü Spor.
Taşköprü Spor.
Bak şurada.
Nerede?
Forma falan sat.
Evet. Taşköprü Spor'umuz burada. Kastamonu el sanatları. Bakın.
Aa baba bak. Bak.
Görüyorsunuz. Şöyle halılar, kilimler. Görüyorsunuz ipler, urganlar.
Baba.
İpler. Bunlar hep bizim Kastamonumuzun el emeği, göz nuru işlemeli. Görüyorsunuz bu da dokuma makinesi, eski, orijinal. Böyle uzaktan çekeyim. Bakın görüyor musunuz? Burada el emeği, göz nuru bayanlarımızın, hanımların yaptığı.
Niye satamadın?
Hmm. Bakın şöyle.
Evet, hayır.
Oo. Oo, bak patatesler. Süper ya. Yani bakmayın saat şu an akşam yirmi civarı ve e, burası biraz şey seyrek ama burayı tabii insanlar işinde gücünde olduğu için Araç Belediyesi, bizim Araç Belediyemiz burada.
Buraya baktık.
Ben Araçlıyım biliyorsunuz. Ondan sonra Kastamonu Spor'umuzun standı da burası.
Oraya korktum ya.
Evet. Siyez ürünleri burada. Ekmeklerimiz, simitlerimiz. Burada yine dediğim gibi pastırma sucuklar. Tolga pastırma.
Babam Sarımsak.
Yani Kastamonu olup da sarımsak olmaz mı? Taşköprü sarımsağı görüyorsunuz. Sarımsakların güzelliğine bakın.
Hadi gidelim.
Kış. Kışa girdik. Arkadaşlar sarımsak önemli.
Korona faydalı.
Yani bu koronada sarımsak çok önemli. Sarımsağı tavsiye ederiz. Yani bu şekilde ilk ilk çadırımız bu şekilde arkadaşlar.
Hadi çıkalım. Öbür.
Şöyle bakın. Hafta sonu bu kadar boşluğu bulamazsınız. Hafta sonu çok kalabalık.
Fotoğraf çekseydin şöyle başlık koyar.
Evet. Evet. Kastamonu tanıtım günlerindeyiz. Kızımla beraber. Biz beraber geziyoruz. Hanım ve çocuklar, kaynanan falan kaybettik onları. <laughs> Değil mi?
Evet.
<laughs> Kayboldu, bulamıyoruz şu an.
Evet, bulamadık.
Neyse. İdare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Buluruz elbet. Şerife Bacı heykeli.
Yardım edeyim.
Şerife Bacı'yı biliyorsunuz, Şerife anamız.
Kadın taşıyamadı, yardım edeyim bari.
Kurtuluş Savaşı'nda cephede sırtında mermiler, kar kış, tufanda çocuğunun
Çok güzel.
vefat etmesini bile göze alıp mermileri canı pahasına, çocuğunun canı pahasına koruyan Şerife bacımız, Şerife anamız. Allah gani gani rahmet eylesin. Yani o duyguları tekrar yaşadık. İkinci standımız, ikinci büyük çadırımız bu şekilde. Kültür, sanat etkinlikleri bu şekilde. Üç günde gezelim görelim gezi planı. Böyle bir şey var. Evet, Kastamonu'nu gezip görebileceğiniz yerlerini şu şekilde.
Evet, şöyle Kültür A Ş'nin bir standı var. Seydiler Belediyesi'nin bir standı var. Yavaş, yavaş oğlum, koşma.
Gördüm, kaydım.
Mustafa neredesin oğlum şu an?
Ee, Maltepe'de.
Maltepe'de. Kastamonu Şenpazar Belediyesi'nin bir standı var.
Baba orada bir tane ev var bak.
Bakın Pınarbaşı.
Baba orada bir tane ev var, gördün mü?
Evet. Küre.
Bak bak şimdi.
Küre Belediyesi'nin şu şekilde. İnebolu. İnebolu Belediyesi'nin standı. Bakın. Beyaz şeritli İstiklal Madalyası şu şekilde.
Kastamonu'dan gelmişler.
Evet. Taşköprü. Sarımsağın başkenti. Şu şekilde. Çok güzel. Evet, Kastamonu tarihi evler. Evet.
Burada ev var. Baba evin içinde tablo var bak.
Özlem.
Kastamonu.
Nasıl, nasıl buldun?
Süper. Şurası çok güzel. Girebilseydik bir de.
Değil mi? Çok güzel yapmışlar ya. Kastamonu evleriyle alakalı. Hmm. Hmm. O İhsan Gazi'nin standı da burası. Tosya standı. Şu şekilde bakın. Eski evler. Burada Tosya standı var. Burası İhsan Gazi'mizin standı. Evet. İhsan Gazi. İşte şöyle bir çekeyim de şurayı. İhsan Gazi böyle bir yer arkadaşlar. İşte bir dakika. Burası da Hanönü Belediyesi'nin standı. Yavrum koşuşturma. Oo. Nisa Hanım. Şöyle gayet güzel. Burası Doğanyurt. Doğanyurt Belediye'mizin standı. Arkadaşlar Burası Devrekani Belediyesi'nin. Gayet güzel.
Ben buradan giderim.
Gel oğlum, girme girme. Kastamonu. Evet. Yakın zamanda sel felaketinde kareler, resimler var. Görüyorsunuz. Yani şu şekilde.
Buradan bir şey satın alınmıyor.
Burada bir şey yok mu kızım?
Aa, sen olmuştu.
Of.
Hani sen olmuştu ya baba, o değil mi?
Hı hı. Evet. Onun resimleri.
Bak teyzeyi çıkarıyorlar oradan.
Hmm. Evet. Devrekani dedik. Daday Belediyesi, Çatalzeytin Belediyesi, Cide Belediyesi. Hı hı. Azdavay Belediyesi.
Bak. Bak neyse bizim kadar.
Araç Belediyesi. Araç Belediyesi şurada da vardı.
Burası bizim köy.
Burası da bizim aracımız.
Aa bak saray.
Evet, benim memleketim.
Bak orada saray.
Sıragömü Yaylası yazıyor kızım. Şöyle bakın.
Hayır hayır o kara demiyor. O karlı olan bu sarayı diyor.
Böyle Araç Belediyesi. Hı?
Sarayı diyorum sarayı.
Araç Kalesi. Şurada Ağlı Belediyesi var.
Aa benim.
Burada Abana Belediyesi var.
Abana benim.
Şöyle.
Kastamonu bu.
Tabii Abana'nın el sanatları, el yazıları bu şekilde. Oğlum koşturup durma. Tamam. Şu şekilde bakın. Sen koşturdukça o ve İstanbul Kastamonu Gençlik ve Spor Kulübü. İstanbul Kastamonu Spor. Evet. Bu da formamız. Çekiyoruz ya. Ne var ya?
Anne şunu bir çekin.
Kaskol Federasyonu.
Hmm. Kastar. Genel merkezimizde.
Pasta. Anne. Anne. Pasta yok.
Heh. Evet. Bu şekilde. Evet. Kastamonu Derneğimiz Kastar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar.
Başka nereye gideceğiz?
Bu şekilde. Yemek, yemek reyonuna bakalım.
Orada ahşaplar falan da var. Aa, ben öyle severim.
Evet.
Buraları çekmeyi.
Orayı, burayı çekmedik. Burası kalsın.
Anne bu ne elbise?
Şey, şu şekilde. El sanatları için
Baba baba. Bak oraya bakıyorlar. Alacaklar herhalde.
tabi Kastamonu'muzun tatlıları da meşhur. Tabi haliyle şu şekilde gidelim. Veya şuradan başlayalım ya en baştan. Evet. Evet. İhsan abimizin standı. Siyez bulguru meşhur. Yine bol ahşap. Evet, burada ahşapla ilgili. Evet, bakın. Kaşıklar. Şöyle. Ne? Çalmak için mi alacağım? Evet, ahşapla alakalı her şey var. Burası ne? Hediyelik eşya. Bakın. <laughs> Yani Heh.
Hmm, baba parka gidip oynayabilir miyim?
Bir dakika oğlum.
Baba.
Evet.
Aa baba, burada manzara da var bak.
Bu şekilde Cide
Orada cami de var. Burada.
görüyorsunuz.
Var, ben bizim orada da bakıyor. Mustafa Kemal Atatürk.
Evet tabi. Kastamonu deyip de tatlısız olmaz.
Aa, anne buradan bir şey alabilir miyim?
Değil mi?
Buradan bir şey alabilir miyim?
Tabi akşam geç vakit olduğu için pek bir şey kalmamış.
Şunu var mı on liran, şunu alıvereceğim.
Kredi kartı vardı değil mi?
Bakayım, bakayım, bakayım.
Alacak mı bunu?
Ha,
Dur onu almayalım ver.
Hı.
ne alalım? Bunu mu giy? Ama tamam.
İki tane siyah.
Dur.
Ama biz, biz dört kişi değil mi?
Nereye? Tatları mı? Çektim canım. Şey mi diyorsun? Bizimkini mi diyorsun?
Bir de Kastamonu, Kastamonu'dan gelenler bir sürü şey var.
Evet şimdi hava şey e, hem soğuk hem de akşam oldu. Saat sekiz buçuk dokuza geliyor galiba. Ha? Nerede?
Anne helva, anne helva.
Girmediniz mi siz oraya?
Anne helva.
Evet burada da zaten
Baba annem helva alacakmış.
etli. Dur şuraya da çekelim, burası kaldı sadece. Döner.
Baba annem helva alacakmış.
Burada karnı aç olanlar meşhur etli ekmek. Hmm, şu şekilde. Bunların hepsi evet karnı aç olanlar gelebilir. Hamide Hanım etli ekmek.
Arkadaşlar burası
Kastamonu köfte mantı.
burada tereyağı yapıyorlar.
Hmm. Köfte ekmek derisine bakmayın. Demesine bakmayın. Kavurmamız da var.
Burada,
Ondan sonra manduma tirit. Of. Burası etli ekmeğimiz var. Burada da kuyu kebabımız var.
burada bir tane köpek var.
Tabii kuyu kebabı zaten kalmadığı için kuyu kebabı yemek isteyen öğlen gelsin arkadaşlar.
Burada bir tane köpek var.
Evet arkadaşlar. Kastamonu tanıtım günleri pazar günü sonmuş. Gelmek isteyenler pazar gününe kadar mutlaka gelsin. Görsün. İstanbul'da ne kadar çok Kastamonlu var biliyoruz. Mutlaka gelip görmek isteyen bir sürü kişi olabilir. Gelin görün. Çok güzel. Memleketimizin mahsulleri, organik bir sürü şey var. Gelin görün. Herkese hayırlı günler.